Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu çekeyim istedim. Sayfamı da açtım. Instagram'da ne kadar uzun video paylaşabiliyoruz onu bilmediğim için belki daha sonrasında bir YouTube kanalı da açmayı düşünüyorum. Şimdi tabii ki sizlere ulaşabilir miyim onu çok da bilmiyorum ama kendime motivasyon olsun diye bile yeterli yani bu benim için. Şimdi bakalım, ilk önce size kitaplarımdan bahsedeyim. Şimdi şöyle, <clears throat> şurada benim eğitim bilimleri kitaplarım var. Öncesinde 2018 yılında hazırlanmıştım sınava. Eğitim bilimlerinden bayağı üzerine düşmüştüm. O yüzden iyi de bir net çıkartmıştım ama tabii ki alan sınavım pek iyi geçmediği için atanamadım. Şimdi kitaplarımı daha önce kullandım ben. Çoğunu kullandım, çözdüm ama üzerine işaretleme yapmadığım için bunun şimdi bu sene faydasını göreceğim. Yine aynı işaretleme yapmayacağım ama inşallah bu sefer atanırım <laughs> ve ihtiyacı olan birine verebilirim kitaplarımı. Şimdi burada yine ÖABT bizim için en önemli olan kısım aslında. Kitapları var. Ben hangi kitapları kullandım? Ben şurada Orbital yayınlarını kullandım. Orbital 1 ve 2. Şurada PEGEM'in, yine PEGEM'den de destek almıştım. PEGEM'le ilgili de notlar çıkarmıştım. LYS'leri geçelim. Burada bir anorganik kitabım var. Akademik bir kitap. Okulda kullandığımız bir kitaptı. Bundan da yine faydalanabileceğiz. Ve denemeler vardı. Tabii denemeler değişti. Şimdi soru sayısı arttığı için önceden <clears throat> 50 soru geliyordu. Şimdi 75 soru geliyor. O yüzden denemeleri yine de çözsek bile süre tutup denerken çok fazla güvenilir olmayacak. Burada çok çok eski kitaplarım var benim. Genel kültür, genel yetenek kitapları. Çünkü çok fazla da ağırlık vermeyeceğim genel kültür, genel yeteneğe. Ses kayıtları çekmiştim. Onları dinleyip birkaç deneme çözerek girmeyi düşünüyorum. Benim için önemli olan kısım burada kimya olacak. Şimdi gelelim biraz çalışma ortamını ben biraz renklendirdim ki kendime yine motivasyon olsun, heves edeyim diye. Yaş kaç olursa olsun insanın içerisinde heves olduktan sonra sıkıntı yok diye düşünüyorum. Şuraya böyle bir telli pano yaptım. Böyle renkli kalemler falan aldım kendime. Çocuklar arada bitiriyorlar. Uçlarını mahvediyorlar ama heves ediyorlar onlar da. Kendime bir kara tahta yapmıştım. Öncesinde böyle kimya formüllerinin olduğu. İnşallah atanıp güzel güzel kara tahtada mı olur artık bilemiyorum. Öğrencilerimize ders anlatabiliriz.
Başka neler var? Burada da böyle bir rafım var. İşte kitaplar falan var. Burada da yine bir haritam var. Haritadan coğrafya çalışırken faydalanacağım. Ara sıra kimya alanı dışarısına da çıkabilirim yani. Niye çıkmayayım ki? Çıkarız. <laughs> Evet. Şimdilik bu kadar videom. Herkese başarılar diliyorum.